Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine birinci dereceden denklemler konu başlığımız ile devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda olduğuna göre demiş x değeri kaçtır? Şimdi şöyle üç bölü dördü içeriye doğru dağıtalım. altı x eksi üç bölü dört x eksi üç bölü dört çarpı on dört eşittir sıfır geldi. altı x eksi üç x bölü dörtten çarpıp düzenlediğimiz zaman burası yirmi bir x bölü dört geldi. Aynı şekilde buradaki ifadede çarptığımız zaman eksi kırk iki bölü dört, karşı tarafa aldığımız zaman da kırk iki bölü dört geldi. dörtler sadeleşti. yirmi bir ile kırk iki sadeleşti ve x değerimiz buradan iki geldi. İkinci soruda olduğuna göre y değeri kaçtır? Şimdi parantez için öncelikle şöyle düzenleyelim. Y artı burası iki bölü üç geldi. Bunun eksi birinci kuvveti. Hatta içerisini tekrar şöyle düzenleyelim. üç y artı iki bölü üç geldi. Bunun eksi birinci kuvveti. Eksi birinci kuvvetten dolayı payla paydayı yer değiştiriyoruz ve üç bölü üç y artı iki eşittir. Burada altı bölü üç y artı sekiz geldi. üç ile altıyı sadeleştirdik. iki, burası bir geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç y artı sekiz eşittir altı y artı dört. Buradan üç y eşittir dört. Y değerimiz de dört bölü üç oldu. Üçüncü soruda denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle düzenleyelim. Mx artı altı, karşı tarafta da üç x eksi üç artı dörtten üç x artı bir geldi. Şimdi e, boş küme olabilmesi için ax artı b eşittir sıfır ifadesinde a değeri sıfır, b değeri eğer sıfırdan farklıysa, mesela sıfırdan farklı, buradaki değerimiz iki olsa iki sıfıra eşit olmayacağı için bu denklemin çözüm kümesi boş küme gelir. O yüzden de buradaki ifademizde x'lerin katsayıları burada eşit olacak. Mesela mx ve üç x demiş. M değerimiz buradan üç gelecek. üç olduğunda üç x artı altı eşittir üç x artı bir. üç x'ler gidecek buradan. A değeri sıfır olduğu için buradaki değerimizi şöyle düşünün. Hepsini bir tarafa toplamış olsam m eksi üç sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla m değeri üç geliyor. Ya da karşılıklı olarak bunları eşitleyip birbirlerine götürmesini sağlayabiliriz. Ki bu şekilde üç x'ler gitti. Geriye altı ve bir değeri geldi. altı ile bir de birbirinden farklı olduğu için çözüm kümesi boş küme oldu. Bunu sağlayan m değeri de bize dediğim gibi üç değerini verdi. Ya da dediğim gibi burada tamamını karşı tarafa attığınız zaman şöyle yapabilirdiniz. M eksi üç x artı buradan beş eşittir sıfır. Buradaki ifadedeki gibi a değeri sıfır, b sıfırdan farklı olacak. Burasının sıfır olması için m değeri yine üç geldi. beş sıfırdan farklı olduğu için de boş küme oldu. Bu şekilde çözebilirsiniz ya da karşılıklı eşitleyip aynı olmasını sağlayıp bunların gitmesini sağlarız. Yine aynı şekilde çözüm kümesini boş küme elde ederiz. Dördüncü soruda aşağıda iplerle çubuğa asılı olan toplar verilmiş ve topların üzerindeki şekilde sayılar yazıyor.
Bir top bir topa çarptığında üzerine yazan sayılar o, say- o topların arasındaki işlem uygulanır ve işlemin sonucu çarpılan topa yazılır şeklinde bize de örnek vermiş. A topu sola çekilip A B'ye, B C, C de C, D'ye çarpmakta. Sonra toplar durgun hale gelmekte. Şimdi e, burada A sayısı A B'ye çarptığında o zaman aralarındaki toplama işlemi olduğu için altı artı K'yı B'ye yazacağız. altı artı K. Daha sonra üç ile çarpıldığında on sekiz artı üç K geldi burası. Bölü beşe bölündüğünde de yani on sekiz artı üç K bölü beş olduğunda da D'ye yazılacak. Ve e, daha sonra tekrar D C C B'ye şeklinde çarpmış. Başlangıçta A topu sola çekilip bırakıldığında son topa dokuz yazıldığında, yani bu işlemin sonucunun bize dokuz olduğunu söylüyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak on sekiz artı üç K eşittir buradan kırk beş. üç K eşittir yirmi yedi. K değerimiz de dokuz geldi. Daha sonra burada durgun hale geldikten sonra bu sefer D topu sağa çekilip D, C, C, B'ye çarpacak. Sonra toplar durgun hale gelecek ve bize de son durumdaki topa kaç yazıldığını soruyor. Şimdi burada tekrar D'den çekildiğinde beş sayısı, beşi burada bölme işlemi var. beş bölü üç gelecek burası. beş bölü üç ile K'yı çarpacağız. beş K bölü üç olacak. Daha sonra altı ile toplayacağız. Yani beş K bölü üç artı altı olacak. Ve bize buradaki son durumda yazan topu üzerindeki sayıyı soruyor. K dokuz olduğuna göre yerine yazarsak buradan on beş artı altıdan cevabımız yirmi bir geliyor. Beşinci soruya bakalım. Olduğuna göre x ile y'nin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi burada yok etme metoduyla x ve y'yi bulabiliriz. Eksi iki ile çarptık. Mesela iki x'ten gitti. Eksi altı y, y'den eksi beş y. Eksi on sekiz artı sekizden eksi on. Y değerimiz buradan iki geldi. Yerine yazalım. iki x artı y yerine iki yazdık. sekize eşit. iki x eşittir altı. X değerimiz de buradan üç geldi. Çarpımlarını istediği için de cevabımız altı oldu. Altıncı soruda denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A değeri hangisini alamaz demiş. Şimdi burada x'lerin denklem sisteminde x'lerin y'lerin oranlarını bu şekilde bulmamız lazım. üç bölü dokuz, y'lerin oranı iki bölü üç eşittir sabitlerin oranı a artı bir bölü dört. Şimdi denklem sisteminin çözüm kümesi eğer reel sayılar olsaydı bu oranların hepsi birbirine eşit olmalıydı. Eğer çözüm kümesi boş küme ise bunlar birbirine eşit olacak ama sabitlerin oranından farklı olması gerekiyordu. Zaten burada üç bölü dokuz sadeleştirdik bir bölü üç. Burada da pardon iki bölü altı idi burası. Sadeleştirdik burası bir bölü üç. Yani bunlar birbirine eşit. Bu oran bir bölü üçten farklı olması gerekiyor. Çünkü a artı bir bölü dört bir bölü üçten farklı. Biz şöyle alacağız. Alamazı soruyor zaten bize. A artı bir bölü dört bir bölü üç olsaydı içler dışlar çarpımı yaparsam üç a artı üç eşittir dört. üç a buradan bir. A değerimiz de bir bölü üç olurdu. Ama bu ifade bir bölü üç olamayacağı için a değeri de bir bölü üç değerini alamaz diyoruz.
Yedinci soruda A, B elemanı reel sayı olmak üzere demiş. Doğruların grafikleri çizilmiş. Buna göre A noktası verilmiş ve A ile B'nin farkı isteniyor. Şimdi A noktası iki denk, iki doğrunun kesişim noktası. Yani x'in beş, y'nin eksi bir olduğu nokta ikisinin de ortak noktası. O zaman buradaki iki doğru denklemini de sağlaması lazım. X'in beş, y'nin eksi bir olduğunda denklemler sağlaması gerekiyor. Mesela burada x yerine beş yazdım, on beş. Eksi y yerine eksi bir yazdık, artı bir. Buradan a'nın değerini on altı bulduk. Aynı şekilde bu nokta ikinci denklemde, yani ikinci doğru denklemde de sağlaması gerekiyor. X yerine beş yazdık, y yerine eksi bir yazdık. Eşittir üç. Buradan iki eşittir b geldi. A ile B'nin farkını istemiş bizden. on altı eksi ikiden cevabımız on dört geldi. Sekizinci sorumuza bakalım. Sezar Fahrenheit ve santigrat birimlerine göre ölçüm yapan termometresiyle odanın sıcaklığını ölçtüğünde aşağıdaki sonucu almış. Termometrenin hem Fahrenheit hem de santigrat bölümündeki çizgiler eşit aralıklarla yükselmektedir. K sabit bir sayı olmak üzere Fahrenheit ve santigrat değerleri arasında bir bağıntı verilmiş burada. Bu bağıntıda C sıcaklığın santigrat birimine göre, F ise Fahrenheit birimine göre ölçüsüdür. Şekil birdeki sıcaklık değeri mavi çizgilerle denk gel, mavi çizgilere denk gelmekte ve daha iyi okunsun diye şekil ikide büyütülerek verilmiştir. K sabit sayısı kaçtır? Şimdi burada Fahrenheit ve e, burası Fahrenheit, burası santigrat için. Şimdi Fahrenheit'te buradaki aralarında ne kadar birim var? Her birinde yirmi birim yirmi birim şeklinde, yani altmıştan seksene çıkmış. Aralarında o zaman toplam burası şimdi seksen ise aralarında bir, iki, üç, dört, beş bölüm var. yirmiyi beşe böldüğümüz zaman o zaman her biri dörder dörder artıyor. bir, iki tane de arttığı için buradaki değerimiz Fahrenheit'e o zaman altmış, dört dört artacağı için Fahrenheit altmış sekiz geldi. Santigrat olarak baktığımız zaman zaten direkt yirmiye karşılık gelmiş burada. Yerine yazalım şimdi. Santigrat burada yirmi, beş bölü dokuz çarpı Fahrenheit altmış sekiz eksi buradan K bulduk. Şimdi işlemlerimizi yaparak K sabitini bulalım. Buradan dört geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak otuz altı eşittir altmış sekiz eksi K gelecek. K'yı diğer tarafa aldığımız zaman da cevabımız otuz iki oldu. Dokuzuncu soruda N'den küçük olan pozitif tam sayıların kümesi A N olarak tanımlanmıştır. Buna göre n sayısı kaçtır? Şimdi mesela A beş sayısı ondan bir küçüğü şeklinde A burada n eksi bir ile burada çarpıldığında A kırk dokuz sayısı bulunmuş. Şimdi burada n'den küçük pozitif tam sayılar. Mesela A beş sayısının beşten küçük, beşi almayacağız. beşten küçük pozitif tam sayıların kümesi birden dörde kadar olan değerler olacağı için dört. Daha sonra buradaki e, bu kısmı bilmiyoruz. Buna x diyelim. kırk dokuzdan küçük. kırk dokuzda burada pozitif tam sayılar birden kırk sekize kadar olacağı için kırk sekiz tane. O yüzden x değerimiz de on iki geldi. Yani n eksi bir ifadesi burada ne yazıyorsa mesela kendinden önce o zaman kendisi haricinde on iki tane pozitif tam sayısı varsa n eksi bir on üç olmalı ki on üçten küçük on iki tane pozitif tam sayı gelsin.
N eksi bir değeri, pardon, n eksi, şöyle yazalım. N eksi bir değeri on üç olduğuna göre n değerimiz de buradan on dört geldi. onuncu soruda A, B, C birer reel sayı olmak üzere demiş. Eşitliği çarpma işleminin toplama işlemi üzerine soldan dağılma özelliğidir. Buna göre eşitliği aşağıdaki şartlardan hangisini sağlarsa kesinlikle doğru olur. Şimdi buradaki ifademize normalde mesela çarpma işleminin olması için A ile burada A'nı çarpacak A kare, A ile C'yi çarpacak A C, A ile B'yi çarpacak A B artı B ile C'yi çarpacak B C. Buradaki ifade eşit olabilmesi için A eşittir buradan, pardon A artı B çarpı C gelmiş. Şimdi burada e, hangisi sağlanırsa kesinlikle doğru olur. Burada B C'ler gider. A değeri kaldı. A eşittir diyelim. A parantezine burasını alırsak A artı C artı B geldi. A'lar da sadeleşirse bir eşittir A artı C artı B. Şimdi bu eşitlik varsa eğer eşit kesinlikle sağlanır deriz. E, bunun dışında şimdi bize şıklarda bakalım hangisini vermiş? A artı B artı C D şıkkına vermiş. Dolayısıyla bu eğer sağlanırsa bu eşitlik kesinlikle doğru olur. on birinci soruda beş çarpı beş boyutlarındaki bir odanın tabanına dama deseninde fayans döşenmiş. Eğer bir kişi odanın sol üst köşesinde durur ve duvar kenarından yürümeye başlarsa bulunduğu yere gelene kadar sekiz adet gri fayansa basacaktır. Dama desenli fayansları olan ve n çarpı n boyutlarındaki bir odada aynı şekilde yürüyen kişi yüz kırk sekiz adet gri fayansa bastığına göre n değeri kaç? Şimdi burada beş çarpı beş boyutlarında bir kareden bahsediyor. Yani beşin karesinden yirmi beş tane burada kare var. Çevresinde ise çevresine baktığımız zaman bu iç kısımda üç çarpı üçlük kalmış. Yani geriye dokuz çıkarttığımız zaman on altı tane çevresi on altı tane fayans var. Ama bunun yarısı olan sekiz tanesi gri, griymiş. Şimdi bunu nasıl hesaplayabiliriz? Normalde beş çarpı beşti. Bunun iç kısmını çıkartacak. Yani üç çarpı üçü çıkartacağı için aslında üçün karesini çıkartacak. on altı tane fayans kaldı. on altı tane fayansla yarısını aldığı zaman buradaki bastığı gri fayansların sayısına eşit olmuş. O zaman aynı mantığı burada da kuralım. N çarpı n demiş. N'in karesini aldık. Sonra iki eksi olduğu için n eksi ikinin aynı şekilde karesini alıp ikiye böldüğümüz zaman gri fayans sayısına eşit olacak. İki kare farkını burada uygulayalım. N artı n eksi iki çarpı n ile burada çıkarttığımız zaman eksi n artı iki eşittir. Buradan iki ile de çarptığımız zaman iki yüz doksan altı geldi. N'ler gitti. iki n eksi iki çarpı iki iki yüz doksan altı. Sadeleştirdik hatta tekrar yüz kırk sekiz. iki n eksi iki yüz kırk sekize eşit. iki n buradan yüz elli. N değerimiz de yetmiş beşe eşit oldu. on ikinci soruya geldik. Aşağıda sadece on ikinci sınıfların olduğu bir koridorda iki sınıfın giriş kapıları ve öğrenci mevcutları verilmiş. on ikinci sınıfların tüm şubelerine eşit sayıda öğrenci olduğuna göre Y değeri kaçtır? Şimdi on iki A sınıfında iki x tane öğrenci var.
X B sınıfında ise X artı iki Y tane öğrenci var. Şimdi sadece on ikinci sınıfların olduğuysa o zaman X değerimiz kesinlikle on iki zaten. Yani on iki artı iki Y tane de öğrenci var. Öğrenci sayıları birbirlerine eşit. X on iki olduğuna göre yirmi dört öğrenci buradaki on iki artı iki Y'ye eşit. on iki eşittir iki Y'den, Y değerimiz de altıya eşit oldu. on üçüncü soruda analitik düzlemde bir doğru üzerinde bulunan ve noktaları tam sayı olan noktalara o doğrunun örgü noktaları denir. Y eşittir x'in mesela örgü noktaları şekildeki gibi verilmiş. Bu doğrunun örgü noktalarından kaç tanesi analitik düzlemin dördüncü bölgesinde? Şimdi bunu, e, y'yi bu tarafa alırsak eğer iki x eksi on iki gelecek. Şimdi değerler yazacağız ve dördüncü bölgede olması lazım. Yani x değeri burada pozitif, y değerinin negatif olması lazım. Bunu sağlayacak şekilde x'in negatif, pardon x'in pozitif, y'nin negatif olduğu değerler. Buradaki değerlerimize mesela ne diyebiliriz? Burada, e, x değerimize mesela sıfır yazmış olsak sıfırdan büyük olacak, sıfır yazamayız. bir yazmış olsak tam sayılardan, bir yazmış olsak y değerimiz eksi on sağlıyor. iki yazmış olsak eksi sekiz sağlıyor. üç yazmış olsak eksi altı sağlıyor. dört yazarsak eksi dört sağladı. beş yazarsak on, burası eksi iki. altı yazarsak burası sıfır olacağı için olmaz. Dolayısıyla bunlar her biri dördüncü bölgede olanları seçtik zaten. O yüzden de cevabımız beş tane geldi. Evet arkadaşlar, birinci dereceden denklemlerle ilgili olan ikinci testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.